Arkadaşlar selamlar. Dünkü FED kararı ve daha önceki Bitcoin analiz videosunun üzerine artık hani güncelleme yapmam gerektiğini düşündüğüm bir yerdeyiz. O yüzden <laughs> analiz videosunun ikinci kısmıyla devam edeyim. Artık hani bu analiz en azından ne kadar devam ederse önemli yerlerde güncelleme yapmaya çalışacağım. Bizim için dün zaten işte meşhur Fed'in faiz kararı vardı. Herkes zaten bunu bekliyordu. Ama bu sonucun yorumlama kısmında biraz hani markette genel bir eksiklik olduğunu düşünüyorum makro ölçekte bakma noktasında. Hani biz sonuçta şu hareket faiz kararı sonrası olsa da aslında faiz kararının sonucuna göre gerçekleşmiş bir hareket değil. Burada bizim için önemli olan daha çok Powell'ın konuşmasında artık hani bir resesyon durumunun olmadığı, her şeyin yolunda ilerlediği şeklinde güven verici bir açıklaması genel anlamıyla zaten borsaların tamamında pozitif bir etki yaptı. Hani bu noktada da zaten Bitcoin'de genel bütün borsalara paralel olarak pozitif hareketini gerçekleştirdi. Hani bu noktada bizim ilerleyen zamanda takip edeceğimiz şeyler neler olabilir? Onunla ilgili birkaç şey söyleyeceğim bu videoda. Ama özellikle hani şunun bilinmesi önemli. Geniş zaman diliminde ilerleyen dönemlerde marketin neler yapacağını, buralara gelebilir miyiz? Tekrar işte yeni AT yapar mıyız şeklindeki beklentiler için bence önemli olan dünkü konuşmayı mümkünse Türkçesi zaten haber kanallarında var. Hani oradan mümkünse bir dinlemeniz iyi olur konuşmasını. Çünkü markete güven verme anlamında yapabileceklerini güzel anlatmaya çalıştı ve hani yeri geldiğinde de artık biz çok fazla gündem olmayacağız. Bir süre sonra piyasaların sürekli bizi konuşmasına gerek olmayacak şekilde geri çekilmeyi de bileceğiz şeklinde bir konuşma özeti vardı. Hani bu bizim için gerçekten bir Merkez Bankası'nın iletişim anlamında ne yapması gerektiğini gösteren bir örnek. Zaten hani piyasalarda bu tarz bir yapı bekliyor. Sıkışma olduğunda gelsin, tıkanıklıkları aşsın, sonra da çekip gitsin, biz işimize bakalım tadında bir yaklaşım oldukça piyasalar bunu zaten olumlu fiyatlamaya devam eder. Önümüzdeki dönemde bir artış daha yapılabileceğini, bunun için hani böyle işte ne gerekiyorsa yapılır tadında bir perspektifinin olduğunu görmek iyi oldu bence. Piyasalarda da bu durum pozitif fiyatlandı. Umarım buna ikna edecek gelişmeler de görürüz önümüzdeki günlerde. Şimdi tekrar şu Bitcoin chartına geri döneyim. Daha önce bu hareket şuralardayken şu yeşil alana işaret etmiştim. Şu an işte biz buranın altına düştük. Daha sonra tekrar şuradaki günlük alana geldik. Bu mavi alan Benim daha çok önemsediğim bir alanda ama buranın öncesinde şu kırmızıdan da bir dönüş ihtimali olabilir şeklinde bir yorum yapmıştım. Daha çok ilk dönüş ihtimalinden ziyade bir bounce beklentisi olan bir alandı benim için burası. Zaten güzel de bir tepki aldık. Dünkü hareketler sonrası da zaten gayet net bir bounce verdi. Şu üstteki çizgileri daha önce Twitter'da low time frame'de güncelleme yaparken atmıştım. En azından sarı bölge ilk süre bizim için karşımıza çıkacak bir dirençti. Sonrasında şu kırmızı alan aslında planlanan bir short alanıydı. Biraz sonra low time frame'de buraya da değineceğim. Bizim için şimdi bundan sonra önemli olan şurası artık benim için çok fazla aşındırıldığı için, çok fazla ihlal barındığı için artık hani burayı tutmaya gerek olmadığını düşünüyorum. O yüzden grafikten kaldırıyorum. Önemli hala ama ilk bakacağım yer burası değil. Çünkü artık bizim için ilk bakacağımız seviye şuradaki alan oldu diyebiliriz. Hani şuradaki bu yapıyı geri dönüşte izlemek bence daha mantıklı olacaktır. Buraya geldiğinde market bir pozitif bir görüntü sergilerse, yani ilk bounce'da tabii ki bir bounce alacağı bir yer burası muhtemelen gelirsek. Ama burada önemli olan bizim için bu bölgede artık hani structure'ın değişip yukarı yönlü yeni low'ların yükseldiği bir yapı görmek bizim için daha fazla artık hani long'a daha inanacağımız bir yer olacağını düşünüyorum. O durumda şuralara ilişkin beklentilerimi azaltacağım zaten. Şimdilik şu bölgenin tekrar bir low time frame görüntüsüne bakalım biraz daha. Dediğim gibi burası da aslında buranın kaybedilmesi bizim için çok iyi bir emare olmadı. Burası birkaç defa test edildi. En son düşüşten önce de test edilen bir tepeydi. Ve burası artık yakında ilk takip edeceğimiz seviye. Biz buranın üzerine tekrar atabilirsek bizim için bir pozitif durumdan bahsedebiliriz. Değilse şu bölgeye ilişkin beklentilerim biraz daha kuvvetlenecek. Gün içinde izleyeceğim ilk seviye o yüzden burası. Buranın üzerinde işte bir saatlik, yarım saatlik kapanışlarda güçlü bir görüntü görebilirsek bizim için iyi olur. Çünkü daha önce de hep hani şu buradaki high ve buradaki şuraların altını temizleyen yapının buradan gelmesi ilişkisini zaten daha önce Twitch'te falan yayınlarımızı izlediyseniz anlatmışımdır, biliyorsunuzdur. O yüzden ilk takip edeceğim seviye buralar. Bunlara ek olarak bizim için şu an bir diğer önemli seviye haftalık açılışın üzerindeyiz. Yine zaten şurada bir güzel net bir ilk alabileceği tepkiyi aldı. Artık hani buralara gelirse şu bölgeden bir tepki alır Monday High üstünde. Ancak kaybedersek dediğim gibi yine bekleyeceğim yerler buralar. Bir hani başka ek söyleyebileceğim bir şey, Twitter'da gece yazmıştım galiba, pazar gecesiydi.
Monday pardon, salı gecesiydi sanırım. Monday Low seviyesinin üzerine atabilen altcoin'lere bakmak iyi olur diye. Buna zaten en güzel örnek Bitcoin'di. Sonrasında attıktan sonra çok net bir yapı yaptı. Öncesinde zaten Previous Weekly Open'dan topladığı likiditeyle burayı açtı. Hani bu tür aradığımız yapı, işte deviation sonrası reclaim tarzı yapılar aslında bunlar. Buradan sonra zaten artık marketin, yani burada zaten şuradaki yapılar bize ilk pozitiflik emaresini veriyor ama artık hani buraları yakalayamadıysanız eğer çoğu altcoin'de veya Bitcoin'de şu bölgeye artık bakmak lazım. Burası çok güzel çalışılması gereken bir alan. Hani bir reversal nasıl olur fikrine gayet herkese eğitim niteliğinde bir bölge. Yani çok basit. Şu bile bizim için çok daha güzel bir görüntü veriyor. Şunu kaldıralım. Yani şuradaki yapıya baktığınızda zaten ne kadar tutarlı olduğunu ve işleme girmek için aslında çok güzel fırsatlar sunduğunu görebilirsiniz. Yani güzel de bir alan. Burada en önemli nokta zaten şurası. Biz buraya geldikten sonra hani bir nebze ilk TP belki şurada işleme girenler için burası olabilir ama sonrasında zaten biz şu bölgeyi de aşabildikten sonra bu yapının burada güçlü bir görüntü göstermesi muhtemelen daha yukarılara gideceğimizi gösteriyor. Hani ilk planda sonrasında buradan işleme girenler için buralar belki TP olabilir. Hani böyle kısa bir işte eğitim nitelikli birkaç şey de söylemiş olayım. Şimdilik bu kadar. Benim dediğim gibi gün içerisinde izleyeceğim en önemli nokta şuradaki bu swing high tepesinin tekrar geri kazanılması. Şuraların üzerinde kalıcılığını görebilmek. En kötü daily open üstünde tutunabilmesi. Eğer değilse artık hani weekly open ve şu eski, eski demek istemiyorum ama şuradaki günlük tepeyi aşması. Çünkü günlükte baktığımızda hala bizim için görüntü bu şekilde, çok böyle net kararlı bir durum yok. Şu mum çok güzel ama biz burayı kaybedersek birkaç gün içerisinde çok pozitif olmayacak. O durumda daha aşağıları bekleyeceğim. Ama şimdilik dediğim gibi birkaç tane takip edilesi seviye var. Bunlar da hani kayda değer seviyeler. Oralara geldiğinde tekrar bir güncelleme videosu atmaya çalışacağım. Herkese iyi bir hafta dilerim.